Vış hocaya ne olmuş ya? Tövbe estağfurullah, yamulmuş biraz.
Hocam ne oldu? Sırtınızda sivilce mi çıktı?
Abi sırtta sivilce mi çıkar? Sivilce iki nokta üst üste sırtta çıkmıyorum. Çaycan ben sivilce olsaydım yine de benimle arkadaş olur muydun?
Başladı yine.
He he olurdum. Değişik ya.
Arkadaşlar bugün birazcık belim ağrıyor. Ee, beni yormayın, tamam mı? Benim birazcık kağıtlarla işim var. Ee, siz o zamana kadar bekleyin beni.
Ya sanki takla attıracağız hocam ya. Sanki yorup ne yapacaksak.
Hüsam bu arada benim paluk takla atabiliyor. Yeni öğrendi abisi.
İyi aferin. Yarın gelsin beden öğretmeni olarak işe başlasın.
Yok Hüsam, benim paluğum büyüyünce gemi kaptanı olacak. Hayırdır Çene kardeş, bugün sessizsin.
Evet arkadaşım, bugün üzgün gibisin.
Arkadaşım üzgün gibisin. Abi babamla tartıştım ya. Babamla mı? Niye Hüsam?
Bu yeni çene almak istemiş, babası da izin vermemiş.
Saçmalama oğlum ya. Abi babam her şeyi karışıyor ya. Şapka takıyorum, o şapka çıkacak diyor. Kolye takıyorum, o kolye çıkacak diyor. Evde müzik dinliyorum kulaklıkla, o kulaklık çıkacak diyor ya. Artık o kadar çok karışmaya başladı ki. Geçen doktora gittim abi. Böbreğimde taş varmış. Ne dedi biliyor musunuz? O taş çıkacak dedi.
O çenen çıkacak.
Arkadaşlar bu arada bugün işleyeceklerimiz sınavda çıkacak.
Daha sınava ne ettin? Üzülme arkadaşım, sonuçta baban o. Bunun da böyle bir şey halleri. <laughs> Aha müdür aradı.
Efendim müdür bey.
Kesin kovulduk bu sefer. Kesin ya.
Telefon yasak Hüsam öğretmen. Tamam müdür bey, gelsin. Uy ne geliyor ya?
Bence bizim sınıfa yedek beyin.
Tamamdır müdür bey, bekliyoruz, görüşürüz. Hocam kim geliyor, ne zaman geliyor, nereye geliyor? altı N bir K. O beş N bir K olmasın? Yok Hüsam, altı N bir K. Ne, nasıl, neden, nerede, ne zaman, e, ne yapıyorsun, bir de e, kim? Ne yapıyorsun? Evet Hüsam.
Bu kafayı yemiş.
Arkadaşlar bugün sınıfımıza bir öğrenci katılacak. Sadece bugünlük bizimle olacak.
Vış!
Uy! Hocam nasıl bugünlük ya? Misafir gibi mi? Ha misafir gelecek. Kek börek yiyeceğiz. Altın günü yapacağız.
Oh gelsin bürekler.
Arkadaşlar saçmalamayın. Bir arkadaşınız gelecek. Bugünkü derslere beraber katılacaksınız. Çünkü onların okulunda tadilat varmış.
Hocam bizim sınıfta tamir edek ya. Bakın tahta sıralar hep dokulu.
Dokulu mi? Oğlum bizim sınıfın şivesine ne oldu ya? Abi başka sınıf mı yoktu buraya geliyor?
Sınıf değil kümes.
Arkadaşlar sadece bugünlük geliyor. Anlayışlı olun. O yüzden sıkıntı yok. Sonuçta hepimiz insanız.
Ya insanız da hangi gezegenin insanıyız acaba? Çaycan ben gezegen olsaydım yine de benimle arkadaş olur muydun?
Kız sen niye sürekli bir şey oluyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ha.
Hocam merhaba.
Aha geldi galiba, tipe bak.
Ha, hoş geldin. Okulu tadilatta olan çocuktun değil mi sen?
Evet hocam, beni bu sınıfa gönderdiler.
Sınıf değil kümes.
Hüsam çocuk defterini filan elinde taşıyor.
Okul çantası gibi çocuk ya maşallah. Arkadaşım hoş geldin sınıfımıza. Kız ne ara arkadaş oldun ya? Bu da herkesle anlaşıyor ya. Yürüyen iyilik.
Evet oğlum geç bir yere otur.
Nereye oturacağım?
Dostum benim yanıma oturabilirsin. Sıkıntı yok.
Ben oraya oturmasam olur mu?
Yok yok korkma, o eğitimli lama. Tabi tabi.
Çocuk korktu senden ya.
Oğlum.
Hocam ben oraya oturursam yüzde yetmiş altı olasılıkla tahtayı göremem. Tahtayı göremezsem tahtadakileri not edemem. Not edemezsem sınava çalışamam. Sınava çalışamazsam sınavdan düşük alırım. Giriş gelişme sonuç.
Bu nasıl bir senaryo ya, tövbe estağfurullah.
Oğlum istediğin yere otur. Hüsam saçın çok güzelmiş. Senin de saçını böyle abi gibi yaptıralım mı?
Teşekkür ediyorum. Beğenmene çok sevindim.
Ama çocuğun diksiyonu çok iyi bu arada.
Direksiyon mu?
Direksiyon mu? Yok fren. Arkadaşlar benim daha işim bitmedi. E, serbestsiniz. Biraz daha oyalanın.
He tamam hocam, yavaş yavaş yapın ya, acele etmeyin, biz gayet usluyuz.
Aynen. Oğlum çocuğun saçına baksanıza, yamuk duruyor. <laughs>
Peki sen düzgün duruyor musun?
Uy harbiden bir tarafını daha fazla taramış. Oğlum sorsak mı acaba saçını niye öyle yapmış?
Yok ya, şimdi çocuk ağlar filan, sonra öğretmen bizi düver düver. He düver düver.
Yok Hüsam ne olacak sanki ya, sohbet ediyoruz. <laughs> Kim soracak?
Tamam ya, ben sorarım.
Oğlum o zaman direkt sorma. Yani belli etmeden sor. Aynen Hüsam, belli etmeden sor.
Tamam o zaman. Ee, yürüyen okul çantası, pardon e, arkadaşım bir bakar mısın?
Efendim arkadaşım.
Senin saçın niye böyle?
Gerçekten hiç belli etmedin. Ya Hüsam.
Ne varmış ki saçımda?
Yani Hüsam e, saçını ortadan ikiye ayırmışsın, gayet güzeldir. Ama e, sol tarafında daha çok saç var. Yani <laughs> öyle yani. <laughs>
Neden rahatsız oldun? Simetri takıntın mı var?
Simit mi? Yanına da ayran. Oh, uy utandım.
Derslerde saçımı her zaman sol tarafta daha fazla saç kalacak şekilde tarıyorum.
Niye, değişik misin?
Ne saçma bir şey Hüsam ya.
Çünkü beynimizin sol tarafı genellikle dil, mantık ve matematik gibi görevleri yerine getirmekle ilgilidir.
Dil mi? Lama dili mi?
Abi beynin sol tarafı ne ya? Yönleri mi var beynin? Pusula mı bu? <laughs> Çok komik.
Hayır yani ben şimdi anlamadım.
Şaşırmadık.
Yani sen saçını niye sola doğru tarıyorsun abi?
Çünkü şu an dersteyiz. Yani beynimin mantık ve matematik kısmını kullanacağım için sol tarafta daha fazla saçım var. Kamerada ters görünebilir.
Bu da kafayı yemiş.
Hüsam saçla ne alakası vardır?
Beyni saçında galiba.
Arkadaşım derslerde sol tarafa doğru tarıyorum ve böylelikle karşımdaki insanlara şu an ben dersteyim, beynimin sol tarafını kullanacağım, beni rahatsız etmeyin tarzında bir mesaj vermiş oluyorum. Anladınız mı?
Anladık.
Ama bu çok saçma.
Peki sağ tarafa doğru ne zaman tarıyorsun?
Genelde sanatla ilgileneceğim zaman sağ tarafa doğru tarıyorum.
Zanaat mı? Peki hiç taramadığın zaman ne oluyor?
Dinleneceğim zaman, yani beynimi kullanmayacağım zaman saçlarımı taramıyorum.
Ben de diyorum Çeneto niye hiç saçını taramıyor?
Peki ustam çok azıcık taradığında ne oluyor?
Düşük güç moduna geçiyor galiba.
Bunlar ne kadar saçma sorular ya.
Ha bu senin yaptığın sanki çok mantıklı ya. Saçın köy yoluna benziyor. Köyümü çok özledim. Babaannem nasıl acaba?
Bakın beni sinirlendirmeyin.
Tamam tamam sakin ol ya, suratın domatese döndü, tövbe estağfurullah.
Oğlum tamam sakin ol.
Hüsam ne oldu buna böyle ya?
Şş, alo.
Çocuk kırmızı ışık trafik levhasına döndü.
Bu nasıl düzelecek ya?
Arkadaşım iyi misin? Sen niye diyorsun oğlum ya?
Oğlum durdurmaya çalışıyorum.
Oğlum kulübende çıkardığın sesleri burada çıkarma ya. Burası kümes. Pardon sınıf.
Nasıl duracak Hüsam?
Oğlum çalışkan öğrenciler nasıl durur acaba?
Bilmiyorum ki. Matematik, kesirler, toplama işlemi, çıkarma işlemi. He.
Teşekkür ediyorum.
Çocuğun ilacı matematik konuları ya. Onları duyunca düzeldi, tövbe estağfurullah.
Bu nasıl bir ders sevgisidir Hüsam? Gerçekten bambaşka bir seviye. Hocam.
Bak bak hesap makinesiyle sesleniyor. Ne alakaysa.
Hocam.
Bu niye diyor böyle ya? Satıyor galiba. Gel abi gel.
Kırtasiyeci oldu.
Hoca da duymuyor galiba.
Hocam şu çocuğa bir bakın ya. Vinç oldu çocuk. Her nesneyi kaldırıyor.
Efendim oğlum.
Hocam ne zaman derse başlayacağız? Zaman geçiyor.
Oğlum saat yok kolunda, koluna bakıyor.
Hüsam belki kolundaki kıllardan anlıyordur. Hmm, saat on ikiyi kıl geçiyor. <laughs>
Kol saati değil, kıl saati.
Uy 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 uy.
<laughs> Uy beni de güldürdünüz ya. Tövbe estağfurullah.
Tamam oğlum abartma ya.
Sen kahvaltıda salatalık, e, vişne reçeli, bir de patates kızartması mı yedin?
Nereden bildin oğlum?
E oğlum miden gözüküyor, yediklerini gördük ya. O nasıl bir gülmek?
Arkadaşlar birazdan başlayacağız.
Hocam birazdan başlayacağız derken ki ses tonunuz gerçekten yüzde doksan iki olasılıkla birazdan başlayacağımız anlamına geliyor.
Aferin. Niye böyle saçma bir şeye hesaplarsın ya?
Hüsam bu çocuk yüzde on bin beş yüz milyon iki yüz altmış dört olasılıkla bizim sınıftan daha çalışkandır.
O nasıl sayı ya? Tövbe estağfurullah.
Basamak değerleri ağladı şu an. Evet derse başlıyoruz. Çıkarın defterlerinizi.
Ben aklıma yazacağım.
Ben de abi.
Boşluğa nasıl yazacağım?
Hocam hangi defterimizi çıkaralım? iki yüz sayfa kareli mi yoksa yüz elli sayfa çizgili mi?
Oğlum fark etmez.
Gerçekten kırtasiye gibi çocuk ya. Her şey var.
Arkadaşlar başlık atıyoruz.
Hocam kırmızı kalemle mi atacağız başlığı?
Oğlum fark etmez. İstersen yeşille yaz.
Tamamdır hocam.
Ben başlığı kırmızı kalemle yazacağım. Cebirsel.
Hocam yalnız o kırmızı renk değil. Tuğla kırmızısı.
O renk kırmızı değil.
Ya uşağım sen inşaat mühendisi misin ya? Tuğla kırmızısı nedir? Tuğla kırmızısı rengi diyorum arkadaşım.
Ben de çimento kırmızısıyla yazayım.
Arkadaşlar konuşmayın. Defterinize not alın. Cebirsel.
Hocam ne olur yamuk yazmayın.
Tamam oğlum düzgün yazacağım, sakin ol.
Demek ki benim defterimi görse iyice kafayı yer.
Niye ki uşağım?
E oğlum ben o kadar yamuk yazıyorum ki mesela cümleyi yazıyorum, defterin başından başlıyorum yazmaya. Bir bakıyorum ki cümle defterin sonunda bitmiş.
Uşağım benim paluk bile çok düzgün yazıyor ya. Sen birazcık benim paluktan ders al.
Şimdi siyah kalemle grafik çizeceğiz.
Hocam yalnız o siyah renk değil. Gece siyahı rengi.
Gece siyah rengi mi? Oğlum ne yapıyor gece olunca uyuyor mu mürekkep ya?
Bunlar renk tonları arkadaşım. Bunları bilmen lazım.
Arkadaşım sen renk paleti misin ya? Bu kadar rengi bilip ne yapacaksın?
Yürüyen sulu boya seti ya.
Arkadaşlar ondan önce soru soracağım. üç y artı iki eşittir on bir ise y kaçtır? Hocam.
Hocam uydu anteni çözdü galiba.
Evet söyle. Hocam cevap üç. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Bu sınıfta duyduğum ilk doğru cevap.
Ya Hüsam, bu öğretmen yeni gelen çocuğu sevmeye başladı.
Bizim yerimize geçmeye çalışıyor gibi oğlum.
Kanka çok zekisin ya. Sevdim seni.
Teşekkür ederim. Seninle arkadaş olabiliriz.
Olur kanka.
Aa, Çenetu yeni arkadaş buldu.
Uy bizim arkadaşlığımızı dağıtmaya çalışıyor.
Aynen abi.
He yeter be. Uy.
Ne oluyor oğlum?
Sen kimsin ya? Geldiğinden beri hava atmaya çalışıyorsun. Bir de bizim arkadaş grubumuzu dağıtmaya çalışıyorsun. Oğlum bunlar benim arkadaşım ya. Hem biz de çok akıllıyız. Yani akıllıyız.
Uşağım.
Akıl. A akıl.
Aynen uşağım. Kill'iz biz.
Ya her neyse ya. Bizim aramıza giremezsin oğlum. Bizim dostluğumuz güçlüdür. Bizim arkadaşlığımız öyle kolay kolay bozulmaz. Çünkü biz burada bir aileyiz. Aile. Niye?
Uy ne oluyor ya?
Ne oluyor ya böyle?
Bravo.
Ne oluyor oğlum?
Aferin Çaycan. Gurur duydum seninle. Sana da teşekkür ederim. Rica ederim hocam.
Ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar biz size bir oyun yaptık.
Oyun mu ne oyunu, halay mı?
Bence horon.
Arkadaşlar ben bu çalışkan arkadaşımızı bilerek çağırdım.
Nasıl ya?
Bakalım sınıfa çalışkan biri gelince birbirinize destek çıkıyor musunuz? Nasıl davranıyorsunuz diye görmek istedim. Ee, ama tebrik ederim. Ee, arkadaşlarına sahip çıktın.
Tabii hocam her zaman yani. Baksanıza lama bile duygulandı ya. Belgeselde göremezsin bu sahneyi.
E, hocam o zaman biz şimdi güzel bir davranış sergilediğimiz için artık bize sınavda fazladan puan verirsiniz değil mi? <laughs>
Aynen hocam.
Bence de hak ettik.
Yok.
Niye?